Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı başarılı oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.